Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten hazırladığım yepyeni videolarla yine sizlerle beraberiz. İkilinin en eski anılarını bir araya getirip sizler için birbirinden özel aşk dolu, sevgi dolu videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Her zaman Sessizce Bir Aşk kanalımda ikilinin en muhteşem haberlerini, en özel görüntülerini sizlerle bölüşmekten büyük bir zevk, büyük bir mutluluk duyuyorum. Umarım hazırladığım bu videoları da beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.